Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Ee, küresel piyasalara bakacak olursak Uzak Doğu tarafında yatay seyir söz konusu. Ee, A B D tarafında dün iyi toparlamalar gördük. Ee, Dow Jones'ta yüzde birin üzerinde bir kapanış var. S and P'de de yine keza hafif pozitif hareketler söz konusu. Vadelileri de şu an için yatay diyebileceğimiz seviyelerde. Avrupa'ya baktığımızda D A X'ta da e, hafif bir pozitif hareketlilik söz konusu diyebiliriz. Bizim piyasamıza dönecek olursak endeks uzun zaman yani e, üç dört işlem günüdür sekiz bin yüz seviyesini kıramıyordu. Ve dün kıramayınca da satış baskısı geldi. sekiz bin seviyesinin altına sarktık. Endekste kritik bölge geri çekilmelerde yedi bin sekiz yüz elli seviyesi. Bu nokta kırılmadığı sürece e, geri çekilmeleri sınırlı kalacağını düşünüyoruz. yedi bin sekiz yüz elli seviyesinin altında bir kapanış gerçekleşirse yeniden satış baskısı hızlanabilir. Dikkat etmekte fayda var ama şu an için daha endeks buradan döndü ve geri çekilme, geri çekiliyor demek için erken diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde yine sekiz bin ve sekiz bin yüz seviyesi takip edeceğimiz direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Ee, biz geri çekilmelerin biraz daha sınırlı kalacağını, tepki alımlarının hızlanacağını düşünüyoruz. C D S'lerimize baktığımızda e, sabah saatlerinde üç yüz otuz sekiz seviyesinde, H R C fiyatları Çin vadeli piyasalarında yüzde sıfır nokta kırk üç artarak bugün beş yüz altmış nokta altı dolara yükseldi dedikten sonra ben sözü Burak'a aktarayım. Burak, hoş geldin.
Günaydınlar, iyi sabahlar. Şimdi tabii dün akşam çok önemli bir e, karar açıklandı. S and P'nin açıklaması oldu. Bu sürpriz bir açıklamaydı. Beklenen, takvimdeki olan bir açıklama değildi. E, burada e, Türkiye'nin e, not görünümü e, durağından pozitife yükseltildi. E, bu önemli e, bir durum diye düşünüyoruz. Çünkü e, aslında baktığımızda son dönemde makroekonomik atılan adımlarla birlikte uluslararası e, kredi kuruluşlarının da not konusunda ve görünüm konusunda e, piyasa tarafından da aslında böyle bir harekete geçmesi bekleniyordu diyelim ve burada da sürpriz bir kararla, pozitif bir kararla e, S and P dün bir adım attı takvimde olmayan bir şekilde. E, bunun da etkisini başta bankacılık sektörü üzerinde olmak üzere pozitif olarak değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi şirket haberlerine geçtiğimizde dün tabii e, en güçlü kalan şirketlerden bir tanesi Türk Telekom'du biliyorsunuz. E, Ulaştırma Bakanlığı'nın e, yapmış olduğu bir açıklama var. Abdülkadir Uraloğlu beyefendi yapmış olduğu bir açıklama var. Burada e, şunu ifade ediyor kendisi. Türk Telekom'un e, lisansı iki bin yirmi dört yılında yenilenmesi bekleniyor şeklinde bir ifadesi oldu. Bu ne demek? Aslında Türk Telekom mevcut faaliyet lisansı biliyorsunuz e, iki bin yirmi altının Şubat'ında dolacak ama e, bunun yenilenmesi için zaten Türk Telekom başvurdu diye hatırlıyorum. Şimdi e, onun yenilenmesi de gelecek sene olacaktır diye büyük ihtimalle e, Sayın Bakan'ın yapmış olduğu bir açıklama var. Bu lisansın da büyük ihtimalle önümüzdeki yirmi beş yıllık sürede e, aktive olması gerek bekleniyor. yirmi beş yıllık bir lisans olması bekleniyor. Neden önemli? Telekom şirketleri aslında biliyorsunuz altyapıyı kiralarlar. Belli bir imtiyaz hakkıyla altyapıyı kiralarlar ve orada faaliyet gösterirler. Yani aslında Turkcell'de, Türk Telekom'da, hatta Vodafone'da belli bir altyapı kiralıyor ve onun üzerinde uzun yıllar faaliyet gösteriyorlar. Bu da aslında telekom şirketlerinin imtiyazlı çalıştıklarını gösterir ve e, telekom şirketleri e, bunun üzerine altyapılarını, e, işte yatırımları yaparlar. E, çeşitli işte faaliyetlerle hem mobil hem de sabit alanda çalışırlar, faaliyet gösterir ve oradan gelir yazarlar. O yüzden bu, bu şirketin faaliyetleri sürdürmesi bağlamında, uzun yıllar sürdürmesi bağlamında çok önemli bir karar e, olacaktır. Ama zaten böyle bir karar alınması da bekleniyordu piyasa tarafından. E, Medical Park e, yüz kırk dokuz altmış yedi ortalama fiyattan yüz altmış altı bin lot dün kendi hissesini geri aldığını açıkladı. Ve son olarak da hep takip ettiğimiz bir data, haftalık e, yabancı işlemlerinde Merkez Bankası bunu her hafta Perşembe günü yayınlıyor biliyorsunuz. Hisse senedi tarafına giriş devam ediyor. Orada iki yüz on beş milyon dolar bir giriş var. Bono tarafında doksan yedi milyon dolar giriş var. Son bir haftada, yani yirmi yirmi dört Kasım haftasında diyerek ben de bu şekilde özetlemiş olayım haberleri.
Hızlıca sorulara başlayalım. Bugün biraz <laughs> takip etmediğimiz ama e, izleyicilerin ısrarla sorduğu birkaç kağıt var. Onları istersen e, cevaplayalım. Bir Reeder Teknoloji, arkasından Karel Elektrik'le başlayalım istersen.
Tabii. E, Reeder tarafında şöyle bir durum var.
Evet, Reeder.
Ee, şöyle bir durum var. Aslında finansalları çok iyi büyüyor şirketin. Geçen sene göre çok iyi büyümeler var. Ama tabii bu tabii çarpanların içerisinde, yani aslında piyasa bunu önceden fiyatlamış gibi gözüküyor diyebilirim. Öteki şirket Karel'de sanırım. Onu da hızlıca bakıyorum.
Karel.
Ee, Karel tarafında son çeyrekte zarar açıklandı. Şirketin faaliyetlerinde, yani cirosunda iyi bir büyüme var ama kar marjlarında bir daralma var gördüğüm kadarıyla operasyon kar marjlarında ve E, borç da aynı, neredeyse aynı şekilde devam ediyor. Bu da tabii finansal yükte e, dibe zarar olarak yansımış nette baktığımızda. E, yani çok iyi bir durumda mı? Yani böyle çok şu an anlık baktığımızda çok iyi bir durumda değil. Ama tabii hani Karel'in planlarını zaten hani yöneticileri de televizyonlarda hep açıklıyorlar, e, medyada da açıklıyorlar. Burada özellikle otomotiv piyasasında, işte teknoloji alanında şirketin büyüme planları var önümüzdeki dönemde. Burada o noktada ne yapmak lazım? Hani elinizde varsa, orta vadeli bir bakış açınız varsa bir süre daha böyle izleyerek bekleyebilirsiniz bence.
E, çünkü şirketin planları var gördüğümüz kadarıyla. Ama hani, e, almak için de belki biraz daha bekleyebilirsiniz diyebilirim.
Evet, Birleşim Mühendislik.
Birleşim Mühendislik tarafında da şimdi şirketin e, ciro operasyonel karlılığı iyi. Fena değil gördüğüm kadarıyla büyüme trendleri. Burada ne etkilemiş? Çok hızlı bakıyorum. Birazcık evet, diğer gelir giderler geçen sene göre azaldığı için kârdaki büyüme hızı geçen sene kadar iyi değil. Çok pahalı mı? Değil. Şirketin elinde nakit de var. Yani böyle şu noktada bir nötr olarak değerlendirebileceğimiz bir şirket. Ama burada neye dikkat etmek lazım? Bu şirket bir proje şirketi, taahhüt şirketi. Orada yeni işler alırlar mı? Önümüzdeki süreçte onu takip etmek lazım. Eğer öyle bir gelişme olursa tabii bu şirkete pozitif yansır.
Evet, şöyle baktığımızda Doğan Holding, Alarko Holding'e bakalım istersen. Biraz holding tarafına yönelelim.
E, şöyle, şimdi Doğan Holding tarafında aslında e, son çeyrekte biraz kar beklentinin altında kalmış diye hatırlıyorum. Evet, yani iki nokta sekiz milyar beklenirken bir nokta bir milyar T L gelmişti şirketin karı. Biraz zayıf geldi sonuçlar. O günden beri tabii çok böyle iyi bir performans göstermiyor ama günün sonunda şirket ucuz. Tabii elinde nakit var, birçok potansiyeli var. Hepsini birleştirdiğimizde, e, iyi bir görünümü var diye düşünüyorum. <clears throat> Benzer bir durum Alarko için de geçerli. Alarko üçüncü çeyrek sonuçlarını beklentilerin üzerinde açıkladı bu arada. İyi sonuçlar açıkladı. Sonrasında tabii ortak, ortaklardan bir tanesi hisse kaydı. Ee, birazcık hisse üzerindeki görünümü bozdu. Ee, ondan sonra aslında hisse biraz, e, performans olarak, e, yani daha yatay, daha böyle şey gidiyor ama bence çok büyük sorun olmayacaktır. Hani o da zaten, e, orada da olası bir satış olur ya da olmaz bilmiyorum ama hani oradaki, e, o baskı da kalktıktan sonra hisse üzerinden <clears throat> bence daha iyi olabilir çünkü Alarko'nun özellikle enerji tarafında bu sene beklentilerden daha iyi gittiğini görüyoruz. Tarım alanında çok iyi işler yapıyorlar. Bunun gelecek sene itibaren daha iyi net göreceğiz bilanço üzerinde. Zaten bu iki alan şirketin çok önemli bir kısmını oluşturacak önümüzdeki yıllarda. Ve bu taraftaki büyüme trendleri bence Alarko'yu destekleyecek diye düşünüyorum.
Evet değerli izleyiciler, bankacılık sektöründe pozitif hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Burada ana sebep neydi? Geçtiğimiz günlerde C D S'lerin geri çekiliyor olması çok çok olumlu, ekonomide risklerin daha azaldığının göstergesidir bunlar açıkçası. Ee, bu da tabii ki özellikle ekonominin bütün riskini elinde tutan bankalara olumlu bir hava kattı. Burada yukarı yönlü hareketler devam edebilir diye düşünüyoruz. Aylık rakamlarda da baktığımızda bankacılık sektöründeki gelişme ve karlılık devam etmekte. Ee, bunu da söyleyelim. Şimdi işte e, yavaş yavaş bunun meyveleri de gelmeye başladı. S and P'nin Burak yayının başında bahsetti. S and P'deki gelişme, e, önümüzdeki günlerde diğer e, büyük kredi değerlendirme kuruluşları, işte Moody's, Fitch, onların da yine aynı adımları atacağını düşünüyoruz. E, Bunu söyledikten sonra şöyle bir bakalım. Türk Traktörü soruyorlar Burak. Arkasından istersen bir de Pegasus'a bakalım.
Tabii şimdi e, dün Türk Traktör nasıl kapattı onu çok merak ediyorum. Biraz aşağıda kapattı. Neden aşağıda kapattı? Çünkü M S C I'den çıkarıldı biliyorsunuz. Onun satışı vardır diye tahmin ediyorum. Hani hisse zaten şu anda çok zayıf performans gösteriyor ama açıkçası gittikçe de ucuzluyor Türk Traktör. Yani pozitif manada konuşuyorum. E, ucuzlaması da iyi işaret çünkü alım için fırsat veriyor aslında baktığımızda. Hani burada ne yapmak lazım? Tabii çok derin hisse değil ama kademeli olarak belki e, izlemek lazım diye düşünüyorum. Neden böyle söylüyorum? Çünkü şirketin işleri kuvvetli. Türkiye'de tarım iyi gidiyor. Traktör pazarı çok iyi. E, traktör pazarında neredeyse satılan iki traktörden bir tanesi Türk Traktör. İhracat pazarlarında ana ortak C N H biliyorsunuz, C N H'de Koç. İhracat pazarlarında C N H üzerinden, e, birçok ülkeye zaten satış yapıyorlar. Marjları çok iyi. Kasasında çok ciddi nakit var. Hani hepsini birleştirdiğimizde, e, çok iyi bir şirket aslında baktığımızda Türk Traktör. O yüzden önümüzdeki dönem için, e, iyi alternatiflerden bir tanesi olabilir diyebilirim.
Evet, e, Enerjisa ve Forte.
Enerjisa'yı biraz daha bono gibi düşünmek lazım. Orada hani orta vadeli, yani böyle yılın başına alıp yılın sonunda sattığınızda sizi üzecek şirketlerden bir tanesi değil. Onu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Ama günün sonunda şu var tabii, e, bu şirketlerin iş modelleri biraz daha stabil ve önümüzdeki işte atıyorum beş yıllık planla gidiyorlar bunlar. Biliyorsunuz her şirketin belli bir, e, taahhüt dönemi var. E, bu şirketlerde beş yıllık planlar var ve burada, e, bu şirketler buna uygun bir şekilde ilerliyorlar. Yani aslında e, önümüzdeki yıllarda şirketin nasıl bir, e, finansal performans göstereceğini üç aşağı beş yukarı çıkartabiliriz. Biraz da sabit getirili gibi düşünmek lazım. E, ucuz mu? Ucuz. Finansalları oldukça da ucuz gözüküyor. E, Forte'ye bakalım. Forte, e, çok ucuz değil, öncelikle onu söyleyeyim. Çarpanları pahalı ve şirketin kar momentumu da çok kuvvetli değil.
Evet, e, Kuyas'ı sormuş izleyicilerimiz. Bir de Kalekim.
Tabii şimdi hemen Kuyas'a bakalım. Kuyas tarafında da, e, şirketin karında, operasyonel karında çok ciddi artış var. Ciro, net kar ve dipte kalan, e, Ciro EBITDA ve dipte kalan kar oldukça iyi. E, çarpanları çok ucuz mu? Çok ucuz değil çarpanları. Ama tabii bu büyüme trendi sürdürecek mi? Onu takip etmek lazım. E, diğer şirket Kalekim'di. Kalekim tarafında da şirketin karı çok iyi büyüyor. Gördüğüm kadarıyla üçüncü çeyrek çok iyi gelmiş sonuçlar. E, nakdi de var kasada. E, ve hani çarpanları da bunu fiyatlamamış gibi gözüküyor.
Evet, e, değerli izleyiciler, vadeli başladı. sıfır nokta doksan dört artıda başladı. E, sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz puanda başladı. yüzde bire yakın bir yukarı yükselişle başlıyoruz. S and P haberini piyasa çok çok pozitif karşıladı. Ee, özellikle bankacılık sektöründe olumlu hareketlerin devam etmesi olasıdır diye düşünüyoruz. İşte C D S'lerdeki geri çekilme, e, kredi değerlendirme kuruluşlarının bu kararları önümüzdeki günlerde inanıyoruz ki diğer büyük kurumlara da yine aynı kararlar gelecektir. Bu da tabii ki bir momentumu hızlandırır diye düşünüyoruz. Özellikle ekonominin tüm risklerini içinde barındıran sektör olan bankacılık sektöründe, e, yedi bin dokuz yüz sek-, yedi bin dokuz yüz kırk sekiz puanda kapanışımızı gerçekleştirdik. sekiz binin üzerinde bir açılışta güne başlayacağız. E, gü-, haftanın son işlem günü sekiz bin, sekiz bin yüzün üzerindeki kapanışlar e, olumlu hareketleri, momentum hızlanmasını devam ettirir diye söyleyebiliriz. Genel olarak diyeceklerimiz bu kadardı. Haftaya pazartesi günü yine karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese güzel bir seans. Şimdiden iyi hafta sonları diliyorum.
Görüşmek üzere, iyi seanslar.